Merhaba oyun severler. Yeniden bir O S M videosuyla karşınızdayım. Bu aralar biraz işlerin yoğunluğundan dolayı video atamadım. Kusura bakmayın. Gerçi pek iki üç güne bırakmıyorum ama en azından biraz da konu birikiyor. Daha iyi oluyor böyle. Şimdi arkadaşlar, Everton'la ligi şampiyon bitirdim. Ekranı bilerek okeylemedim siz de görün diye. Bu yeni etkinliği belki çoğunuz katılmıştır bile. Ben ligdeyken, ligin ortasındayken etkinlik aktif oldu. Burada bu ne demek? Şu gördüğünüz ekran. Ligi şampiyon bitirdiğinizde size Şampiyonlar Ligi, yani ligi bitirdiğiniz takımı hiçbir şekilde e, oyuncuları değiştirmeden, özelliklerini değiştirmeden olduğu gibi Şampiyonlar Ligi'ne aktarıyor. E, şöyle bir şey, mesela atıyorum ben Everton'la şampiyon oldum. İki kişi daha Everton'la şampiyon oldu. Aynı ligde dörtlü grup ya, dörtlü grupta üç tane Everton olabiliyoruz. Atıyorum üçümüzde Mbappe var, üçümüzdeki Mbappe, üçü üçümüzde de Mbappe oluyor. Yani değişen bir şey yok. Dediğim gibi tamamen olduğunuz takımı kaç, e, nasıl bitirdiyseniz e, buraya katılacaksanız arkadaşlar zaten çok iyi bir takımla katılmanız lazım. Ben e, forumlarda falan gördüm. Adamlar yüz yirmi sekizlik, yüz yirmilik oyuncularla katılmış. Yani böyle rakipler gelecek. Tutup da yüz on, yüz beş. Yani ben şu an takıldığım, e, katıldığım takım tamamen hem göstermek amaçlı hem de kendime güveniyorum bu konuda. Lige e, en azından takımı geliştirerek gideceğim. Yani takılacağımı pek de zannetmiyorum. E, şey yapacağım. Olduğu gibi takımla gireceğim. Size hem de örnek olsun diye bunu mutlaka şey yapacağım. E, göstereceğim size video ile beraber. Şimdi şuradan bir okeyleyelim. Zaten ben telefondan okeylemiştim. Bu ligin bitti arkadaşlar. Bu videoyu neden çektim onu göstereceğim. Açılsın sayfamız. Şimdi bu lig bitti. Şampiyonlar Ligi biletimi de aldım. İnternette biraz sıkıntım var. Bana mı öyle geldi? Bir daha yenileyelim. Sorun değil. Niye açmadı? Bir daha girelim. Online soccer. Direkt otomatik girdi. Şunu kapatalım. Allah Allah. Şöyle bir gelelim şuraya. Bilet muhabbetine mi acaba şey yaptım? Güncelleme mi var ya yoksa yine?
Ama yapma ya. Tam video çekiyoruz ya. Şöyle bir daha basalım. Tamam. Kariyer mariyer eyvallah. Niye girmez ligimize? İlginç bir şekilde göstermedi. Maç deneyimi falan filan diyor. Ya yapma ya. Neyse arkadaşlar, burada videoyu kesiyorum. Açılınca devam edeceğim videoma. Şimdilik hoşça kalın. Evet, biraz kopukluk oldu ama tekrardan girdi. Sürekli uğraştım. O yüzden şey yapsın istemedim. Şurada hemen ligi bitirelim. Lig bitti arkadaşlar burada. Ee, yüz iki coins verdi. Şöyle göstereyim. Manager listesinde ne vardı? on altı tane mi? on, on yedi tane manager vardı oynadığım ligde. Zaten çoğu havlu attı. Yani ben bastırınca. Takım değeri beni burada West Ham bayağı zorladı. Şöyle gösterelim. üç puan farkla bitti. Bayağı yani bırakmadı ligi. Güzel asıldı. Tebrik ederim buradan onu da. Ee, arkadaşlar şurada göstermek istediğim şu vardı. Ee, video çekme amacım şuydu. Forvetlerim ve taktiğimin aşırı iş yaptığını göstereceğim burada. Ee, yüz elli üç gol attım arkadaşlar. altı gol yedim. Yani yüz kırk yedi avarajla bitirdim ligi. Ee, golcüler ne yaptı? Bakalım. Yok pardon, buradan bakmamış. Ha, şurada gösteriyorum size. Mbappe bende gol kralı oldu. Dediğim gibi West Ham zorladı. otuz ikide bitirdi o da. Icardi otuz iki. Benden Suso var. Şöyle gösterebiliyorsak göstereyim. Forvetleri göstereceğim. Önce taktiği göstereceğim arkadaşlar. Taktik neydi? Yine kendi takımımız bu maç bitince şey yapmıyor mu? Ya zaten benim taktiğim biliyorsunuz dört üç üç B olan taktiğim. Yenilmezlik adı altında sunduğum taktik. Harbiden de namağlup bitirdim bu ligi. Kupayı da aldım. Şurada görebilirsiniz. Lig şampiyonuyum. Kupa şampiyonuyum. Yani biliyorsunuz zaten elemeli olduğu için namağlup bitti bu lig. Şurada görelim ne yapmışız. Tekrardan e, otuz beş galibiyet, üç beraberlik, yüz elli üç gol atıp altı gol e, yemişim. altı gol atanları tebrik ederim <laughs> bu arada. Harbiden az yemişim, yemişim. Şimdi golcülerim ne yapmış? Bir ona bakalım beraber. Suso on altı maçta yirmi yedi gol. Çok iyi. Ki sonradan aldım bunu. Mbappe otuz altı maçta otuz sekiz gol, on yedi, on yedi asist. Şimdi ben bunda Şampiyonlar Ligi'ne gireceğim. Bunu da kafada canlandırarak şey yapın bu takımla. Ve taktiği kesinlikle bozmayacağım. Sancho sürekli geliştirdim ben bunu. Bayağı düşüktü. Yüklendim. yüz ona kadar getirdim. E, zaten şurada coins'ime de bakabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi'ne gireceğim de biraz yüklendim. E, on altı maçta dokuz gol dört asisti var.
Burada Gnabry bayağı iyi. E, yirmi dört maçta on dokuz gol, on asist. Icardi zaten gol makinesi. yirmi sekiz maçta otuz iki gol, on dokuz asist. Yani şurada zaten iki oyuncum burada elli bir gole katkı yapmış. Hem Icardi elli beş gole de Mbappe katkı yapmış. Zaten ben yüz elli üç gol attım. İkisinin arası yüz on gol atmış. Ee, orta sahama geleyim arkadaşlar. Orta saha ne yaptı? yirmi dokuz maçta yirmi iki asist. Zaniolo kesinlikle tavsiye ederim. Ruiz de iyiydi. yirmi sekiz maçta on dört asist. Verratti altı asist. Defansif özelliği yüksek. Christian Eriksen pek gelişmediği için biraz takımda geri kaldı. Onu pek geliştiremedim açıkçası yaşından dolayı. Busquets de yeni almıştım zaten. Ne olur ne olmaz diye yedek olsun diye. Şimdi defansta De Ligt var. Takımı gösteriyorum. Gireceğim takım tamam bu. yüz on, yüz bir, yüz on altı, yüz on iki. Takımın değeri kaçmış benim? bir milyar, bir milyar yüz kırk beş milyon. Yani bu takımla Şampiyonlar Ligi'ne gireceğim. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Çünkü gördüğüm takımlar olağanüstü. Adamın şurada şu e, göz şuralarda yüz yirmi sekiz, yüz yirmi yani oyuncular kaydı. Tabii bu taktikle de alakalı ama yani güçlü oyuncular var, güçlü takımlar var. Adam iki milyar kadro yaptığını gördüm. Ee, bakalım nasıl bir lige denk geleceğiz. Benim için de yepyeni bir heyecan olacak, yepyeni bir şey. Tamamen size göstermek amaçlı katılıyorum. Eğer ben bu takımla e, bir şey yapamazsam kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Yani hani tabii ki benden üstün taktik ve tak, e, stratejisi ve takımları olan tak, e, menajerlerin kesinlikle önünü kesmiyorum. Girin. Değişik bir eğlence olacaktır eminim. Ama orta şekerli takımlarla girerseniz biraz sanki e, zorlayacak rakipler çok fazla bulunmakta. Şampiyonlar Ligi'ne gireceğiz arkadaşlar. Burada dediğim gibi dört üç üç B'yi kullandık. Şurada taktiğimizi gösteren e, yeni ligimiz de var. Ha bu arada bir şey lütfen rica ediyorum. Şurada göstereyim abone sayımızı. Abone sayımız dokuz yüz yetmiş üç oldu. Teşekkür ederim. dokuz yüz yetmiş üç kişiye tek tek. Sağ olun, takip ediyorsunuz. İzlenmelerimiz çok güzel saat olarak. Onlara da teşekkür ederim. Değer verip de zaman ayırıp izleyen arkadaşlarımıza. Yani bu ara bayağı yoğun şekilde izlenmemiz artıyor. Teşekkürlerimi sunuyorum takipçilerimize. Yalnız bir ricam var. Şöyle bir şey. Mesela ben Instagram, Facebook, yani Face'e de gireyim şuradan hatta. Şey yaparsa direkt giriş yapar mı? Yapar. Yani Face'te de sürekli aktif olarak zaten konuşuyorum. Instagram'dan, Face'ten e, sürekli aktif olarak hani yardım etmeye çalışıyorum. Konuşuyorum, muhabbet ediyorum. E, şey yapmıyorum hani elimden geldiğince zaten gördüğüm insana şöyle zaten göstereyim. Bak bekleyen şey yok zaten bende. Herkese değer verdiğim için sağ olsun bana değer vermiş, beni eklemiş. E, herkesi kabul ediyorum. Sıkıntı yok. Takip ediyorlar. Burada da e, teşekkür ederim. Buradan da konuştuğum güzel insanlar var. E, sıkıntı şu arkadaşlar. Şimdi yaklaşık e, yirmi ya da yirmi üç kişi e, nasılsın abi falan filan konuşuyoruz. Abi maçım var. E, bana taktik verir misin? İşte taktiği veriyorum. Şöyle yap, şöyle yap. Tabii bizim hani yenilmezlik taktiğimiz var ya, şuradan göstereyim. O da beş bin kişiye falan ulaşmış zaten izlenmede. Çünkü faydalı bir e, taktik arkadaşlar. Çok ofansif ama iş yapıyor. Takımınızı geliştirseniz karşınızdaki rakibi süründürüyor. Burada gördüğünüz yüz elli üç gol attım ben o taktikte. Şöyle geleyim. Neredeydi o taktiğimiz? Yenilmezlik taktiği diye geldim. Namağlup bitirdim yine ligi. Aynı taktikte. Ee, evet şurada. Burada dört bin dokuz yüz demiş ama beş bin geçti. beş bin dokuz kişi izlemiş. Sağ olsun, teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, şimdi taktik burada var arkadaşlar. Gördünüz. Başlığı da şu. O S M iki bin yirmi en sağlam yenilmezlik taktiği, galibiyet oranınız yüzde doksan beş demişim. yüzde doksan, ben bunu yaptım tutmadı. Neden tutmadı? Sen, e, ben bunun püf noktalarını falan anlatmıştım. Sen püf noktaları dinlemeden direkt şöyle gelip de bakayım taktik başlamış. Şöyle geleyim. Adam burada taktiği kurmuş. Ne yapmış mesela? Gelmiş hemen. Tamamen hani herkes bunu yapmıyor ama burada ne yapmış? dört üç üç B. Ne izleyeceğim ve bana ne? dört üç üç B geç burayı. Şöyle gel gel. Aha burada taktik anlatmış. Ne yapmış? Ee, paston yapmış. Burayı tamam. Bura tamam. Forvet hücum tamam. Şuraları şöyle. Tamam ya, bitti bu kadar. Bu kadar değil işte. Sen bunu yaptın, yenildin, bitti. Sen bu videoda benim anlattığım püf noktaları falan dinlemezsen yenilirsin. Tabii ki takımın iş yapmaz. Yani sen tutup da atıyorum Ankara Gücü'nü alıp da hiç geliştirmezsen ilk üçüncü maçta Galatasaray gelir seni yener. Ya da ikinci maç mı ne galiba? Ee, gelir seni yener. Niye? Sen küçük bir takımını geliştirmiyorsun. Takımını geliştirmediğin için iş yapmıyor bu taktik. Hangi taktik olursa olsun arkadaşlar, altını çizerek söylüyorum. Hangi taktik olursa olsun eğer siz takımınızı güçlendirmezseniz yenilmeye mahkumsunuz. Takımınız böyle olmazsa yenilmeye mahkumsunuz. Ben buraya fazla coins harcamadan bu hale getirdim bu takımı. Şöyle göstereyim. Siz eğer takımınıza gerekli değeri, gerekli önemi vermezseniz, özenmezseniz, bu oyuna önem verip de ya nasıl olsa taktik var deyip oynarsanız yenilmeye mahkumsunuz. Şöyle göstereceğim bu takımı da. Ben e, ilk başlarda gösterdiğimde altı sıfır falan yenilmiştim hatta. Şöyle göstereyim. Şu an tepedeyim. Ee, neden tepedeyim? Ona da geleyim. Taktiğime gelelim.
Taktiğe gelelim. Açarsa yine sıkıntı olmazsa inşallah. Yapma işte yine be. Şurada bir şey anlatıyoruz. İçimizde bırakma. Neyse arkadaşlar, açmadı, yine bir acayiplik var şeyde. Ee, şu takıma girebiliyor mu? İzin veriyor musun? <laughs> İyi verdi. Giriyor galiba, girdi. Şimdi takıma bakın arkadaşlar. yüz, Fatih yüz on üç oldu. yüz altı Dembele oldu. Dybala yüz dört. Tadic zaten yaşlıydı aldığımda. Odegaard yüz sekiz oldu. Hani gelişiyor ki takım artıyor. Mesela otuz bir yaşındaki İsa'yı aldım. yedi maçta dört asist. Çok güzel. Katkısı var. İnsanlar almıyor. Neden? Niye almıyorsun? Bak ne güzel. Kaptan olarak oynat bu adamı. Kaptana ihtiyacım var. Bak Tadic. Kaptan olarak oynat bu adamı. Bak ne yapmış? on bir maçta dört gol beş asist. Bitti. Bana yapacak katkı o kadar. Ne yapacak ki? Zaten kaptanlık yapıyor. Fatih ne yapmış? on sekiz maçta on gol dokuz asist. Dembele ne yapmış? on dokuz maçta on bir gol üç asist. Dybala ne yapmış? on üç maçta altı gol. Neden öbürü gibi verildi? Çünkü burada bu, bu ligdeki menajerler taktiklerini güzel yapıyor. Oyuna özeniyor. Takımlarını güçlendiriyor. Ee, eğer açarsa şurada göstermek istiyorum aradaki şey farkı. Orada mesela görmüştünüz. Ne onun adı? Ee, Everton'daki farkı görmüştünüz, kadro farkı. Buraya bakalım. Burada aramızda bir fark yok. Yani herkes yükleniyor. Benim altı yüz altmış altı bin çünkü bende Fatih var. yüz bin zaten sırf o. Ben biraz o, yüksek, o yüzden yüksekteyim. Ee, diğer arkadaşlar da sürekli geliştiriyorlar takımlarını. Güzel de gidiyorlar. Bakabilirsiniz burada. Hatta lig o kadar güzel gidiyor. Zaten bunu yarın çekeceğim. Şöyle fazla da uzatmayayım bu ligde. Ee, arkadaşlar altın kural ya. Takımını geliştirmezsen yenilmeye mahkumsun. Takımını geliştirmesen Şampiyonlar Ligi'ne girme. Ezerler. Takımını geliştirmezsen taktiğin en kralını yap. Git istediğini, ya en defansifini yap, en ofansifini yap. Mağlup olmaya mahkumsun. Adam da var yüz on üçlük, sen doksanlık oyunculara defans yapıyorsun. Ya içinden otoban yapıp da geçer hem de. Yani istediğin taktiği yap. O kadar netim. Burada Aston Villa'yı aldığımda arkadaşlar e, özellikle iki üç tane arkadaş var. Ligden kaçtılar. Seni şöyle yapacağız, böyle yapacağız, rezil edeceğiz. Ligden kaçtılar. Ben altı sıfırda yenildim bu ligde. Yani Manchester City'nin teknik direktörünün adına hemen bakalım. Bruma yirmi, evet hatırladım. Bruma yirmi mesela beni altı sıfır ligin başında yakaladı, yendi. Tebrik ederim yani cidden aldığım iki bin on yediden belli e, en sağlam mağlubiyet oydu. Tebrik ederim ya. Ben ligden neden kaçayım? Kendim kursam mı kurmasam sonuçta bu e, puanlı bir lig. Doğru mu? Yani sonuçta bu benim haneme yazılacak. Nerede o? Ben burayı Dipte bitirsem bile şuradaki puan bana yazılacak. Ben burada yüz puan da alsam bana yazılacak. bin puan da. Ondan sonra diyorlar ki sen neden, şöyle göstereyim. Sen neden kariyer olarak yüksektesin? iki bin on yedide başlamışsın. Ben neden şöyleyim böyleyim? Bakın neredeyim? dört bin üç yüz seksen iki. O Everton'ın puanı daha işlenmemiş. Ondan bu kadar yüksek. üç bin küsürlere düşecektir. Eminim iki gün sonra çekerim onu. Ee, neden bu kadar yüksek? Ben senden neden bu kadar yüksek değil? Ben çünkü ligden kaçmıyorum. Ben ligden kaçarsam benim puanım aşırı şekilde düşüyor. Şu Aston Villa ligini kuracağım diye hani e, aktivite başlasın diye ligi kuracağım diye ligden çıktım. E, iki, iki lig puanım yedi bin, yani pardon biri beş bindi, biri dört bin küsürdü. iki lig puanım işlenmedi ve ben iki bin yedi yüzlerden buralara düştüm. Benim için hiç sorun değil. Burada ne güzel insanlarla tanıştım. Ligi kurduk. Oyun oynuyoruz. Fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Takımını geliştir. Taktiği ne yaparsan yap. Birinci ana kural taktiği geliştir. Herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Destekleyenlere. Beni ilk defa izleyenler varsa Hamza Ayaz Adriano şöyle geleyim. Hamza Ayaz Adriano kanalıma abone ol. dokuz yüz yetmiş dört olmuş bu arada, üçtü daha, daha demin. Hamza Ayaz Adriano kanalıma like atıp abone olsun. Ee, güzel videolar var. Burada O S M ile ilgili kafana ne takılıyorsa hepsinin cevabı var. Ee, daha demin o yirmi dört kişiden bahsediyorum. Arkadaşlar yardım ettim. Hepsi yenmiş. Berabere kalan da olmuş, yalan olmasın. Hatır, yanlış hatırlamıyorsam. İkinci maçları yine. Abi şuna analiz attım, şu şöyle bu böyle. Abi buna analiz attım, bana taktik ver. Hadi onlara da yardım ettim yine aynı şekilde. Dördüncü gün, beşinci gün, aa, baktım ucu gelmiyor adamlar yani lütfen arkadaşlar siz oynamayın o oyunu. Bana hepiniz şifrelerinizi atın. Şuradan şifre değiştirip de girmek zor değil. Ben hepinizin yerine yapayım ligi. Ee, takımınızı kurayım, oynayayım. Siz sadece gir çık yapın. Yani bu kadar emeksiz yemek olur mu ya? Ben şurada video yapıyorum. Bakın bir video kaç dakika sürüyor. Bunun editi var, şeyi var. Yani ben uğraşıyorum neden? İzleyin diye. Siz izliyorsunuz. Burada siz de kazanıyorsunuz, ben de kazanıyorum. Ben şu an para kazanmıyorum bu işten ama en azından e, benim de size bir katkım olurken sizin de bana zaten saat olarak, abonelik olarak, like olarak, muhabbet olarak, arkadaşlık olarak çok fazla katkılarınız var. Lütfen tamam taktik bilmiyorsanız zaten yönlendiriyorum. Bakın sayfamda şunu kullan, bunu kullan diye. Adam video izlemiyor, anlamadım diyor. Ya izlememişsin işte. İzledim diyor. Ben stüdyodan bakıyorum en son izlemeyi. Yok adam. Piyasada yok. Ya izlememiş. Girdi çıktı yapmış. Bana ekran fotoğrafı çekiyor. Ya izlesem bana dakikası düşecek onun. Yani lütfen.
Benim yönlendirdiğim taktiği kendiniz dinleyin. Püf noktalarıyla atlamadan dinleyin. Öyle atlayarak yirmi dakikalık videoyu tak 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 atlayarak gitmeyin. Kaybedersiniz. Çünkü ben orada püf noktalarıyla anlatıyorum. Nasıl kazanırsın? Ne yapman gerekiyor? Hepsini anlatıyorum. Bakın burada içeride ailem var. Size hem zaman hem sizin için hem kendim için zaman ayırıyorum. Yani bunu da e, ne bileyim biraz emek verin ya. Ben yani emeksiz yemek istemiyorum açıkçası. Ben şu dokuz yüz yetmiş dört kişi emek vererek yaptım. Kendim video çektim. Şurada gösterebilirim. Ee, videoyu da göster videoları da göstereyim. Arkadaşlar takip edenler bilir. Yeni girenler de gör. Baksın. Yani benim prosedürüm ne olmayan bir şey. Koronavirüsüne karşı bağışıklık sistemin mesela gelişmesi. Aktar, aktar derken bana baharatla uğraştığımız için kendim böyle insanlara katkım olsun hem de bana bir katkısı olsun diye dakika, saat ve abone olarak ki güzel de yansıdı. Ee, video çektim. Burada koronavirüsü ilk Türkiye'de daha birinci vaka açıklandığında daha böyle tabii ciddi bir şey yoktu. Makaralı bir video çekmiştim. O da bini geçti zaten izleyen, izleme sayısı. Yani benim prosedürüm burada tamamen oyun videoları. Tabii ki böyle ara ara e, dediğim gibi şöyle olumlu yansıttıktan sonra değişik videolarla çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biraz yine video uzun oldu. Çünkü <laughs> arada böyle e, benim çok aşırı yoran insanlar var. O yüzden böyle biraz uzattım. Lütfen taktiği yönlendirdiğim insan videoyu izlesin. Oradan faydalansın. Anlamadığınız yer varsa zaten ben muhabbet eden, sohbet edenler bilir. Yardımcı oluyorum. E, aktarıyorum ona şöyle yap böyle yap diye. Mutlaka yardımcı oluyorum ama lütfen emek verin ya biraz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki O S M ve oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.